Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerle Shopify hakkında konuşuyor olacağız. Aslında sizler için çok detaylı videolar hazırladım. Yani A'dan Z'ye bütün Shopify'ı anlatıyor ve nasıl internet üzerinden dükkan kurabileceğinizi size gösteriyor olacağım. Yalnız iyi anlayabilmek için, yani ayrıntıları kaçırmamak için videoyu başından sonuna kadar izlemeye gayret gösterin. Neden? Çünkü bir ayrıntı kaçırırsanız sonradan tekrar geri dönmek zorunda kalırsınız. Başınız ağrır. Onu yapmamak için videoyu sonuna kadar izleyin. Aynı zamanda Shopify'da hesap açabilmek için linki videonun altına veriyorum. Oradan girip üye olabilirsiniz. Şimdi fazla vakit kaybetmeden de videomuza geçelim. Haydi. Merhaba arkadaşlar. Bu bölümde sizlerle menü, alt menü, bu başlıkları, ürünleri nasıl buraya koyabiliriz, menü halinde sergileyebiliriz. Sitemizde bunu konuşacağız, bunu anlatacağım sizlere. Biraz daha detaylı bilgi vereceğim. O yüzden istiyorsanız video halinde beni izleyip aynı zamanda yaparsanız daha hızlı olacaktır sizin için. Tabii size kalmış kesinlikle. Şimdi öncelikle Online Store kısmına tıklamamız gerekiyor. Buradan navigasyona tıklıyoruz ve burada öncelikle footer menu, yani alt menü kısmını, yani sitenizin en alt kısmında olacak olan menüyü eklemiş olacağız. Şimdi add menu diyelim. Buradan ilk öncelikle home page, yani ana sayfanızı ekleyeceğiz. Ana sayfadan da işte zaten <laughs> ana sayfa seçeneğini tek tıklarsanız oradan eklemiş olacağız. Şimdi ikinci seçenek olarak refund page önemli olduğu için buraya refund'ı eklememiz lazım. Bakalım geldi zaten. Bu sayfaların içerisindeydi. Çünkü bir sayfa olarak hazırlamıştık daha önceki videolarda bunu. Bunu ekleyelim. Üçüncü olarak buraya product, yani bütün ürünlerinizi eklemiş olacağız. Bakalım burada zaten daha önce yazdığım için burada. Bu products kısmını işaretlememiz gerek ve hepsini seçeceğiz. Yani all products kısmı olacak burada. Bunu ekleyelim. Ve son olarak da buraya Contact Us, yani bizimle iletişime geç. Bunlar sayfaların içerisindeydi. Oradan Contact Us'ı seçelim ve bunu eklemiş olalım. Şimdi önemli not, burada bunu kaydetmemiz lazım ki menü istediğimiz şekilde kalabilsin. Bunu kaydedelim. Şimdi tekrar geri dönelim. Bu alt menüydü dediğimiz gibi. Şimdi ana menü kısmını yapalım beraber. Yine benzer yapacağız aslında. Herhangi bir menü yok. Eğer varsa şu şekilde değiştirmemiz gerekiyor. Ben sırasıyla yapmış olacağım. Beni takip ederseniz. Öncelikle menü kısmında Ana menü yapmamız gerekiyor. Ve linkini de ana menü olarak seçebilirsiniz. Bunu tıklayalım yine. Ve burada katalog yazabilir sizin için. Oraya sadece product yazmış olacağız. Ve buraya yine bütün product'ları seçmiş olacağız. Ya da eğer katalog yazıyorsa edit yapıp yine product'ları seçebilirsiniz. Yani ürünlerinizi seçebilirsiniz. Sonrasında About Us sayfasını ekleyebilirsiniz buraya. Onu da ekleyelim. Ve son olarak da Contact Us, yani iletişim sayfasını eklemiş olalım. Yine sayfaların içerisinde dediğimiz gibi bunu da ekledik. Bu bizim ana sayfamız. Şimdi yine kaydedelim bunu. Şimdi alt menü yaparken tek bir tanesi için alt menü yapacağız. Sonrasında kullanabilirsiniz diğerlerini de aynı şekilde. Şöyle yapıyoruz. Biz sadece ürünler için bütün kategorileri, daha önce hatırlıyorsanız koleksiyonları yapmıştık. O koleksiyonları, yani kategorileri buraya eklemiş olacağız. Onu nasıl yapacağız? Yine ayrı bir menü gibi ekleyelim buraya. Koleksiyonların ismini yazmamız gerekiyor. Şöyle söyleyeyim. Ben buraya zaten hazırladım hızlı olsun diye. Bizim 4 tane koleksiyonumuz vardı. Burada 6 tane 7 tane olabilir sizin. Hepsini ekleyebilirsiniz yani. Gloves diye yazmıştık buraya. Eldivenler. Buradan koleksiyonlar kısmını seçmemiz gerekiyor ki buradan onu bulabilelim. Gloves diye yazıyor. Bunu seçelim. Hepsi için aynı uygulayacağız ama şöyle. Şimdi bu ayrı bir menü oldu ana sayfada. Biz bunu istemiyoruz. Biz alt menü olsun istiyoruz. Yani o products'ın, ürünlerin altına getirmiş olacağız. Gördüğünüz gibi şu an altında. Yani bu şekilde buraya eklemiş olacağız kalanları da. Şöyle Protectors'a gelelim. Yine koleksiyonlar kısmına geçtik. Buradan seçmiş olalım. Kalanında yine idman ekipmanlarını seçelim. Yine koleksiyonlar kısmına gelmemiz lazım. Buradan seçmiş olalım. Ve son olarak da clothing olması lazım. Yani clothes. Bakalım buradan seçmiş olalım. Yine koleksiyonları tıklayacağız ve clothes kısmını seçeceğiz son olarak da. Süper. Şimdi bu alt menü olarak, yani seçenekler olarak bize kendi sayfamızda görünmesi lazım ama dediğim gibi bunu da kaydetmemiz gerekiyor. Menü kısmını şu an bitirdik. Bir de bakalım sayfamıza nasıl duruyor şu an. Hani sitemize yavaş yavaş geliştiriyoruz sayfayı. Gördüğünüz üzere Products kısmında bir alt ok var. Burada bütün kategorileri gösteriyor. Şimdi bu ana sayfamız biraz daha gelişti tabii. Ürünleri var, koleksiyonları. Bunları hepsini değiştirmiş olacağız ilerleyen videolarda. Şimdi ürünlere geçtik. Burada mesela atıyorum eldivenlerde. Eldivenlerde bütün şu an elimizde olan eldivenleri yazmış olduk. Hani hepsini yazmamıştık. Sadece bunu değiştirmiştik hatırlıyorsanız. 49.99, 89.99. Bunun içine girdiğimiz zaman Hatırlıyorsunuz bu sayfayı. Bu da ürününüzün sayfası. Yine öneri var. Bunları da beğenebilirsiniz gibisinden sizin sitenizde ürünlerle alakalı. İşte bu şekilde ürünleri görebilirsiniz. Ya da giysiler kısmına gidelim mesela. Burada da birkaç tane ürünümüz var. Hani o koleksiyona yazmıştık. Yani bu şekilde menüyü bu şekilde ayarlamış oluyorsunuz. Şimdi bir sonraki videoya geçme vakti artık.
Süper. Videoyu bitirdiniz. Umarım bilgileri çok yararlı bulmuşsunuzdur. Ve eğer bu videoyu da beğendiyseniz beğen tuşuna tıklamayı, kanalıma abone olmayı, aynı zamanda bildirimleri açarak da bu tarz videoların ilk size gideceğinden emin olabilirsiniz. İzlediğiniz için tekrar teşekkürler. Bir dahaki videoya kadar kendinize çok iyi bakın.